Türkiye'de ayrılık gayrılık olmasın. O son Tayyip Hocama ben geçen gün hoca efendilerle birlikte bir
Evet hocam.
Evet hocam.
yemek yiyin demiştim.
Evet.
Yemek yesin çok iyi olur demiştiniz.
Daha yeni söyledim onu.
Evet.
Evet. Birkaç defa ısrarla söylediniz hocam.
Yani geçen hafta söyledim, evet.
Evet.
Tayyip Hocam, efendim,
Dün de yine tekrarladınız.
Dün de
Dün de yine tekrarladınız.
dün de tekrarlamıştım.
tekrarladınız. Sürekli söylediniz.
Dün.
Tayyip Hocam pozitif insandır. Güzel, hayırlı bir şey oldu mu hemen yapar. Bak dediğimizi yaptı elhamdülillah.
Maşallah.
Hoca efendileri topladı.
Evet.
Onlarla yemek yemiş. Bakayım.
Hocam yaklaşık 140 vakıf ve cemaatle bir araya geldi. Yemekli bir toplantı olsun demiştiniz. Aynı o şekilde oldu. Basına kapalıydı toplantı. Üstadımızın talebeleriyle aynı sofrada oturdu. Sofradaki abilerimiz Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin talebeleri Hüsnü Bayram, Abdullah Yeğin, Abdülkadir Badıllı, Mehmet Fırıncı abilerimiz vardı sofrada.
Maşallah.
Maşallah.
Şimdi artık buna rağmen Tayyip Hocam tedirgin olursa bu olmaz.
Evet.
Artık rahat olsun. O millet onun yanında işte gördü.
Evet.
O çok iyi olmuş. Sivil toplum kuruluşlarının liderleri onlarla beraber yemek yemiş olması çok güzel. Efendim, biraz da Nakşibendilerden, Kadirilerden de olsun.
Evet.
Onların da gönlünü alsın.
İnşallah hocam.
İnşallah.